Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir makarna hazırlayacağız. Haşlamadan direkt böyle sosuyla pişen çok güzel bir makarna tarifi olacak. Videoyu sonuna kadar takip etmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şöyle tavamın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Altını da yaktım. Şöyle 2 adet orta boy soğanımı küp küp doğrayıp içine ekledim arkadaşlar. Hemen şöyle bir diş de sarımsak doğrayacağım içine. Soğanlarım ve sarımsaklarım diri özelliğini kaybedene kadar şöyle bir yağda pişireceğim. Evet, şöyle soğanlarım ve sarımsağım diriliğini kaybetti. Şöyle 2 adet doğramış olduğum biberi ekliyorum. Ben daha önceden dondurucuya kaldırdığım biberi kullandım. Sizler taze biber de kullanabilirsiniz. Ama dondurucuya koyduğunuz biberi böyle buzu çözülmeden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, biberlerim de pişti. Hemen şöyle yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı biraz kavurduktan sonra üzerine 2 adet yine yemeklik doğramış olduğum domatesi ekliyorum. Üzerine de bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber ve pul biber ekliyorum. Burada şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle domateslerim eriyene kadar pişireceğim arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum ve domateslerim eriyene kadar bekliyorum. Evet, domateslerim şöyle hızlı bir şekilde eridi. Hemen makarnalarımı koyuyorum. Yarım paket makarna kullandım arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum sosla birlikte.
Evet, sosuyla karıştırdıktan sonra hemen üzerine şöyle kaynar su döküyorum. Makarnaların üzerine geçecek şekilde. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Ara ara makarnanızı kontrol edip böyle suyu az geldiyse yeniden kaynar su ekleyebilirsiniz. Ama mutlaka böyle kaynar su olması gerekiyor. Şöyle pilav demler gibi demleyeceğiz arkadaşlar ama ocağımız kısıkta değil, orta hararette olacak. Evet, şöyle kaynamaya başladıktan sonra şöyle yarım tatlı kaşığı daha tuz ekliyorum. Ara ara makarnanızı şöyle karıştırın arkadaşlar. Tuzunu da ekleyip şöyle karıştırdıktan sonra ocağımın orta ateşe getirip kapağını kapatıyorum artık. Değerli dostlar, makarnamız gerçekten şahane oldu. Şöyle suyunu da çekti. Şöyle tekrar bir karıştıracağım. Bir 10 dakika kapağını kapatıp demlenmeye bırakacağım. Makarnamın suyu da tamamen yetmiş. Makarnalarım şahane olmuş. Hemen şöyle üzerini kapatıp bir 10 dakika demlendireceğim. Evet, makarnam demlendi. Hemen şöyle tabağıma alıyorum. Evet, makarnamı tabağıma aldım. Kıvamını da şöyle size göstermek istiyorum. Gerçekten kıvamı da şahane oldu. Umarım sizler de videoyu ilgiyle izlemişsinizdir. Beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.